Bence insanlar bazı sahabelerin Peygamber Efendimiz'e yakınlığını tam anlamıyorlar. UKBE bin Zeyd'i ele alalım. Yaşı küçüktü ama bağlılığı büyüktü. İşte onun hikayesi kısaca. UKBE bin Zeyd el-Ensari, Medine'nin ensarından genç bir sahabeydi. Meşhur Zeyd bin Amr'ın oğlu. Enes'in ailesiyle bağlantıları vardı. İslam'ı erken yaşta kabul etti. Peygamber Efendimizle çevrili bir ortamda büyüdü. Sahabelerle çevrili bir ortamda da büyüdü. Nazik tavırlarıyla tanınırdı. Resulullah'a olan derin sevgisiyle biliniyordu. Sık sık Peygamber Efendimizin evindeki toplantılara katılırdı. Alçak gönüllülükle mesajlar taşırdı. Hizmet ederdi. Kaynaklar onu şefkatli olarak tanımlar. Ayrıca sadık bir şahsiyet olarak anılır. Doğrudan Peygamber Efendimizin sözlerinden öğrenmişti. Ayrıca eylemlerinden de öğrenmişti. Peygamber Efendimizin vefatından sonraki çalkantılı dönemlerde Ukbe topluma hizmet etmeye devam etti. Ensar'ın görevlerini öğretti. Ensar'a destek verdi. Rolleri hakkında anlatımlar farklılık gösterse de siyer kitapları onun anısını korur. Hadis koleksiyonları da onun hatırasını taşır. Hayatı Peygamber Efendimizin öğretilerini yansıtıyordu. Samimi bir sahabe olarak anılır. Şöhretten ziyade bağlılığıyla hatırlanarak vefat etti. Erken İslam'ı şekillendiren sessiz bir inanç örneğiydi. Onun alçak gönüllülüğünden ders almayı nasip etsin. Peygamber Efendimiz'e olan sevgisinden ibret alalım. Allah onlardan razı olsun.